Türk kahvesi bitmiş. Türk kahvesi almaya gireceğim ama soyundum, dökündüm. Bugün bahar varmış. Hazır Türk bakkalına da gitmişim. Efendim şimdi de Türk bakkalına geldim. Londra'da çok fazla Türk bakkalı var. Burası Richmond bölgesi Londra'da. Burada da çok var. 3-4 tane Türk bakkalı var. İstediğimiz her şeyi bulabiliyoruz rahatlıkla. Türkiye'den ekstra bir şey getirmeme gerek kalmıyor yani. Bugün markete gidiyorum ama çok bir şey almayacağım. Çünkü geçen gün gidip bütün nohutlu fasulyeydi falan hepsini toparladım. Şimdi Türk kahvesi bitmiş. Türk kahvesi almaya gireceğim ama şöyle bir çekeceğim, bakın neler var göstereyim size.
Hem de kocaman bir Türk marketi, böyle manav gibi. Ne ararsanız var. Bu tarafta da meyveler. İçeriye girelim bakalım.
Evet, burada baklavalar var. Her çeşit baklava bulabilirsiniz. Türkiye'de bakkalda gördüğünüz bütün atıştırmalıklar, jelibonlar, çekirdekler. Vallahi hepsi var. Ama bunları biz yemiyoruz. Sağlıklı beslenmeye niyetliyiz artık. Sodalarımız, meyveli sodalarımız, normal sodalarımız, keklerimiz, bisküvilerimiz. Ben şeker ihtiyacım varmış evde, onu aklıma geldi. Ayranlar gördüğünüz gibi. Reçeller, zeytinler, peynirler. Her şeyi rahatlıkla bulabilirsiniz. Çok uzun uzun çekmiyorum sıkmamak için ama ben burada bir yaz helvası gördüm ve bunu almak zorundayım. Aa, çiğ köfte alacağım. Evet, ay düşürüyorum ama neyse, bir çiğ köfte. Buraya onu gezerken biraz alışveriş yapıyorum. Evet, kendimi tutamayıp biraz yufka.
Sadece kahve almaya çıkan ben, bunu kendime aldım ama. Balık kraker, evet. Kahve aldım, evet, kahve buldum sonunda. Çiğ köfte aldım bir tane çünkü Mira çok seviyor. Ay vallahi haftalardır tatlı yemiyorum ben ama bu yaz helvasına dayanamam. Yaz helvası aldım maalesef. Duymasın Niloş. Niloş duyma beni. Aa, baklavalık yufka aldım. Yine Niloş duymasın. <laughs> Niloş diyetisyenim, canım arkadaşım. Bir de yufka aldım ama bunu niye aldım? Mira yine seviyor. Böyle okula giderken çabucacık bir şeyler yapıyorum bazen. Bu da baklavalık yufka ve şekerim bitmişti. Aa yok, sonra bitmiş ya, çok bir şey almamışım. Tamam, okey. Çiğ köftelerimizi atalım torbamıza, yolumuza devam edelim.
Yani diyeceğim o ki Londra'da da balık krakerinizi yiyerek yola devam edebiliyorsunuz. Artık her şeyi rahatlıkla bulabiliyorsunuz. O yok bu yok, yalan. Evime geldim. Soyundum, dökündüm. Bugün bahar varmış. Hazır Türk bakkalına da gitmişim. Değil mi? Oraya da Türk bakkalı denmez. Türk marketi. Kocaman yerdi yani. Ve kendime Turkish ziyafet şurada. Türk ziyafet dediğim de şu yani. Nilay'cım görürse sesi çıkmaz. Yani yediğim yaz helvası şudur. Tamam mı? Çiğ köftesi şurada 3 tane. Çayım var. Bir de sabahleyin yapmıştım. Şurada barbunyam var zeytinyağlı. Gayet diyet, gayet sağlıklı bence. Baharı bekliyorum.